Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma destek için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Bu gelişme ise Hande Erçel ile Kerem Bürsin hayranları oldukça sevindirdi arkadaşlar. Oyuncuların cephesinde ise konuya dair henüz bir açıklama gelmedi. Bakalım Kerem Bürsin'le yaşadığı aşklar bir dönemi magazin gündemine düşmeye ve Bürsin'le neden ayrıldığı merak edilen Hande Erçel'in eski sevgilisi listesi epey kabarık geliyor insanlara. Bakalım Hande Erçel ve Kerem Bürsin bununla ilgili açıklamaları neler olacak arkadaşlar? Tüm hayranları biz dahil olmak üzere merakla bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ki anında videolarımı sizlere ulaşın. Bay bay.